Değerli izleyenler, fotoğrafta gördüğünüz gibi fotoğraf Doktor Ümit Baklan ve eşi Şebnem Hanım'la Korum Otel'de bir gecede görmektesiniz. Çok uzun yıllar Deniz'de göz doktoru olarak çalışmaya yapan Ümit Baklan, Denizli Rotary Kulübü'nde de başkanlık da yapmıştı. Kendisi Denizli'ye çok büyük katkılar sağlamıştır. Efendiliğiyle, dürüstlüğüyle, centilmenliğiyle Denizlilerin kalbinde yer almıştır. Kendisi daha sonraları İzmir'e taşındılar ve İzmir'de yaşamaya başlamışlardı. Daha sonraları İzmir'de yaşamına devam ederken e, maalesef e, vefat etti. Şu anda eşi Şebnem Hanım hala İzmir'de çocuklarla beraber yaşamakta. Evet, burada gördüğünüz gibi Meydan Gazetesi'nin kurucularından İsmail Aydın ve Muharrem Aydın'ı görmektesiniz. Her ikisi de bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Meydan Gazetesi'ni kurdular. Ve uzun yıllar bu gazeteyi iki kardeş çalıştırdılar. Ve daha sonraları İsmail Aydın ve Muharrem Aydın e, gazeteden ayrıldılar ve bir başka e, kişiye gazeteyi devrettiler. Ve bu arada da İsmail Aydın vefat etti. Geçtiğimiz aylarda da Muharrem Aydın da bir rahatsızlığından dolayı Ankara'da vefat etti ve hayata veda etti. Kendilerine buradan da Allah'tan rahmet diliyorum. Evet değerli dostlar, bu kaytan bıyıklı kişiyi tanıdınız mı? Bu kişi Şirintaş Cam Fabrikası kurulduğu anda orada görev yapmış Mesut Aygören. Mesut Aygören gerçekten de kendisi uzun yıllar Şirintaş'ta görev yaptı. Gitti geldi, gitti geldi. Gördüğünüz gibi makineler daha yeni gelmiş, ambalajlar bile sökülmemiş vaziyette. Ve bunların kontrolünü yapmak üzere de Mesut Aygören bunları tek tek <laughs> kalem kalem yazdığını hatırlıyorum. Kendilerine de Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli Metropol T V izleyicileri, Fotoğrafın Dili Olsa programının da sonuna geldik. Bir hafta sonra sizlerle beraber olmak ümidiyle. Hoşça kalınız.